üç yüz altmışımız bu işte. Mutfağımız burada. Burada bir oturma grubu mu diyeyim artık.
Mutfak.
Bir otur istersen.
Yine buraya
Arkadaşımızın boyu bir seksen. Çok rahat bir şekilde.
buraya zorlarsa üç kişi bile oturabilir abi.
Evet. Buraya da aynı şekilde. Eşit galiba değil mi boyutları?
Evet evet eşit eşit.
Buradan harika bir manzara. Perdemiz de açılıyor buradan bu arada. Daha da fazla manzaraya sahip olabiliyoruz. Şu an fuardayız. Buranın bir deniz manzarası olduğunu düşün. Muhteşem bir şey. Burada tuvaleti var. Burada dolaplarımız var.
Herhangi bir seyahatte sallanmasın diye buraya kilit koyuyorlar.
Evet, bu kilitler aynen öyle.
Burada da bir sürü dolaplar var.
Çok fazla alternatifli. Detay gerçekten çok güzel. Yani
Yatakların boyu ne kadar?
Arka tarafın boyu bir seksene bir metre. Tabii eğimden dolayı gitgide daralan bir yer.
Daralıyor.
Ön tarafında yine aynı şekilde bir seksen beş bir doksan civarı.
Bu buraya yatıyor minder.
Tabii tabii. Çekmeyeyim. Şu şekilde mandalları açıyoruz.
evet.
De.
Aa, çok güzel.
Sırt kısımları masanın üzerine geliyor.
Evet.
İki kişilik büyük bir yatak oluyor.
Evet, çok harika ya. Bunu mesela o kadar alternatifli yapmışsınız ki.
Evet, alanı e, en maksimum düzeyde kullanabilmek adına.
Evet. Bu modelin ismi?
E, normalde Carpento üç yüz altmış olarak geçer ama biz Avis Karavan olarak e, kiralama yapıyoruz.
Evet. Anladım. Teşekkür ederiz bu arada.
Rica ederim, ne demek, görüşmek üzere.
İyi çalışmalar.
Çok sağ olun.
Hoşça kalın. Bayağı bir yükseldik galiba.
Bayağı bir yerden bir buçuk metre ya da bir yirmi falan yukarıdayız.
Evet, burası buzdolabı mı?
Burası buzdolabı. Bayağı bir kat var. Buzluğu da var.
Şurası mutfak herhalde.
Burası mutfak. Burada ocaklarımız var. Bu levhalar kalkıyor. Tüpümüz var.
Tüpümüz.
Burası yine bu muhtemelen, evet, burada mandalları var. Mandallar da aynı seviyeye geliyor.
Mandalları inip yatak oluyor değil mi?
Evet, yatak oluyor.
Şu
Bu televizyon. Bu da muhtemelen, bakıyorum. Evet, bu da, ha, bu gelmiyor. Bu sabit.
burada dolaplarımız var.
Bunların da derinliğini görmek istersek çok da kötü değil, evet.
Evet, bayağı derin. Burada bir tuvaletimiz var.
Şu içerisinde göstereyim size.
Aradaki en büyük tuvalet o.
Evet. Yatağımız da burası.
Yatak.
Bu ne bu arada? Bu, bunu çözemedim.
Burada dolap abi.
Normal dolap değil mi?
Evet.
Saklama dolabı. Altta da var şeyleri.
O da bu tarafa doğru açılıyor.
Bayağı yerden yüksek bu arada. Kaç basamak bu?
Altı.
Altı basamak.
Gerçekten yatak arkadaşlar. Ya yabancılık çekmezsiniz.
Gerçekten yatak yani fuardaki en güzel yatakla karşılaştık şu anda.
Minderi en kalın.
Burada bir penceresi var. Yalnız bana şeyleri tabii e, pencereleri az geldi.
Küçük geldi. Evet, bu kadar büyük araca belki tavan burası daha aydınlatmalı olabilirdi.
Küçük geldi. Aydınlık. Evet. Şurada bir sunroof var. Bir penceremiz burada. Bu da burada. Daha standart boyutlarda herhalde değil mi?
Evet evet. Ama bu bence oynanabilir şeyler diye tahmin ediyorum.
Ama bu biraz daha off-road. Yani buradan e, şuradan e, geyikleri izleyip buradan e, kurtlara el sallayabilirsin yani. <laughs> Bununla gireceğin yerleri bir hayal edebiliyor musun?
Evet abi.
Muhteşem. Şuradan da donanımlarını size çekeyim.
Çek çek, hemen bakarım akşam Instagram'dan. Ben takip ediyorum seni.
Gerçekten mi?
Evet.
YouTube'a açacağım ama bunu.
Ona da bakarız, o da var.
Tamam, olur.
Fiyatı yüz bin euroymuş.
yüz bin euro. Merhaba.
Merhaba.
Fiyatı yüz bin euroymuş herhalde.
Evet.
Mercedes'in hangi modeli diye geçiyor bu?
Unimog.
Askeriyede kullanılan
Aynen askeriden çıkma zaten araç.
Askeriyede kalan. Ha.
bunlar ne işe yarıyor? Tamamen görsel.
Görseller bunlara normalde şu an yok.
Karavan değil, savaş aracı olarak düşünüyorum ben. Gerçekten çok güzel. İçerisini de çok beğendim.
Zaten e, Mercedes Unimog'lar zaten savaş aracı.
Evet.
Askeriden
En sağlam
Yani
çıktığı için.
araçlar.
bununla e, parçalayamayacağın arazi yoktur herhalde. Giremeyeceğin yok.
Şeyi de kolaymış.
Hemen seni direksiyon koltuğuna aldık tabii.
Evet arkadaşlar. Ya şunu çok özledim arkadaşlar.
Bu koltuk dönmüyor ama herhalde, değil mi?
Bu koltuk dönmüyor.
Dönüyor mu?
Bu koltuk çok güzel arkadaşlar.
Aa.
Otobüs kullanan arkadaşlar ya da Unimog falan bunu bilirler.
<laughs> Burada bir televizyonumuz var. Burada bir oturma takımı. Mutfağımız burada. Mutfak yalnız gerçekten tezgah yani çok büyük.
Yaklaşık on karavan gezdik. Böyle tezgah görmedim. Buradaki e, kilitler biraz hoş olmamış.
Evet.
Ama buzdolabı olduğu için sanırım böyle bir şey aldılar.
Evet. Kemer gibi olmuş.
Burada duşumuz, tuvaletimiz var. Bu da, bunun da genişliği bence gayet iyi. Yüksekliği de iyi.
Evet. Bu karavan zaten bayağı geniş yani. Ya şu sadece mutfaktan oluşuyor ve şu şu güzel.
Bu gezdiğimiz en büyük karavan sanırım.
Ee, burada pencerenin açılıyor olması ekstra bak. Kapı burada ayrı. Mutfağın ayrıca penceresi.
Abi bu inanılmaz. Bu inanılmaz bir özellik.
Ve muhtemelen şu sineklik mi?
Evet.
Evet, sineklik gerçekten. Şu olay çok iyi.
Yani şu çok güzel. Düşünsene bir yere kuruluyorsun abi. Kapı kapandı.
Evet.
Aç burayı sinekliği, musluğunu doldur.
Aynen öyle.
Çayını vesaire.
Hayır, kapını kapat. Yani sinek girmez vesaire. Rahat rahat. Şurada da böyle rafları var. Bu gerçekten bir ev konsepti gibi olmamış mı ya?
Evet, gerçekten olmuş.
Yatağımız nasıl?
Yatak da çok rahat arkadaşlar. Ama buranın evet.
Aa, burada sunroof yok.
Yukarıda bir sunroof yok. Aa ama sunroof yok ama
Arkada evet. Arkada iki pencere. Zaten aracın modelinden. Şurada da iki tane penceremiz var. Bunda sadece sunroof yok. Bu tarafta var ama tabii sunroof yok dedim diye de şey zannetmeyin.
ses sistemlerini gör. Benjamin, ses sistemlerini de çek istersen. Arabanın her yerinde ses sistemi var arkadaşlar.
Ah.
Şöyle gördüğünüz gibi. Burada tekrardan bir yatak olabiliyor arkadaşlar.
Burası da yatak oluyor. Alttan zaten içi mandalı var burada.
Ayna, ayna olması çok güzel bir şey. Birçok şeyde ayna yok.
Evet.
Burada ayna var.
Ekstra ayna da koymuşlar. Kumandaları <laughs> düşmesin diye. Çok güzel. Şu pencere güzel ama yani seyahat sırasında.
Bu pencere güzel.
Ya bu bir tren havası değil mi bu ya?
Evet evet. Evet evet. Bu bildiğin kompartıman gibi gerçekten.
Bildiğin tren yani. Aynen öyle.
Arabanın yüksekliği yeterince yüksek.
Bunlar A'dan Z'ye herhalde hazır veriliyor değil mi? Şurada üst kata çıkan kedi merdiveni var.
Bunların hepsi dolap bu arada. Yerden tasarruf etmek için.
Aa evet, çok güzel.
Bu da aynı şekilde.
Aynen. Merdivenden işte bunu dolaptan yapmışlar.
Yukarı çık, yukarı.
Bir alt katı yapalım. Burası mutfak tarafı. Hı.
Yine diğer odaya
Burası yatak odası.
Bir şey söyleyeyim mi? Tabii daha ufak. Burada galiba tek oda var.
Daha ufak.
Bir artı bir burası.
Muhtemelen. Orada iki yatak iki yatak odası var.
<laughs> Evet.
Bu bir artı bir.
Oo. Burası şey balayı.
Bu daha ama daha havadar geldi bana bu.
Evet evet, burası çok daha yüksek.
Bu gerçekten daha...
Oranın çünkü a- a- asma asma kat yapmışlar.
Baksana burada.
Benim evimin küçük tuvaletinden daha güzel içerisi.
Gerçekten. <laughs>
<laughs> Ve bir şey söyleyeyim mi? Bu mutfak gerçekten şu anki İzmir'deki evlerin yarısında yok bu genişlik.
Gerçekten mutfağa bayıldım ya. Bak burası ayrı, e, alternatif falan burası ayrı.
Evet.
Ve şu an mesela fuarın içindeyiz. Burası normalde deniz kenarı olması gerekiyor.
Evet evet.
Aa, bu arkası komple cam mı? Vay, çok iyiymiş. Hoş geldiniz. Aa, gerçekten bu yine çok güzel, büyük ve çok ferah.
Buranın büyüklüğü inanılmaz. Tezgah da çok güzel.
Yani şey durumu gerçekten. Burası mutfak. Tuvaletimiz.
Burada tuvalet, duş, banyo hepsi bir arada.
Evet.
E, yatağı en geniş burası.
Şuradaki oturma <laughs> olayı çok iyi değil mi yalnız?
Burası yine yatak abi bu arada.
E, yatak olayı, evet aynen.
Tek kişilik yatak.
Arkada var. Şu olayı çok beğendim ben. Buradaki bu ferahlığı.
Ama ben yatağı çok beğendim.
Yatak geniş mi?
Çok geniş, evet.
Benim için.
Heh.
Boy olarak bu herhalde iki buçuk metre var.
Evet. Burada dolaplarımız var ama
Her yerde dolap var.
İçi de çok
bunlar güvenlikli mi açıp kapatma şeyleri, baktın mı?
Sunroof mu? Evet abi. Mandal var böyle.
Ha, mandallı.
Evet. Burada bir tane havalandırma var yatağın üzerinde.
Havalandırmamız yatağın üzerinde, evet.
Uyku sonrasında. Burada da küçük bir anekdot. Dolabı, buzdolabı en büyük araç bu sanırım.
Aa, buzdolabı, evet gerçekten.
Hem dondurucusu hem soğutucusu var.
Evet, bildiğin ev buzdolabı var yani.
Burada da derin bir dolap var.
Evet.
Yine U S B girişleri.
Bak televizyonu burada. Seyahat ediyorsun arkadaşlarınla. <laughs> Burada arkadaşların oturuyor karşılıklı.
Evet. Çok geniş, genişliği çok iyi abi.
Evet, gerçekten çok iyi.
Evet, şurası dolaptan daha geniş biliyor musun? Şu. Yani ayrı bir dolap orası.
Evet. Evet.
Küçük televizyon var, bu çok önemli. Bu muhtemelen buraya oynuyordur, kayıyordur diye tahmin ediyordum. Doğru, evet. Bu buraya doğru geliyor.
Aa, çok güzel.
Seyahat edenler için.
Şurada oturuyorsunuz. Buradan televizyon izliyorsunuz. Aynı zamanda yol manzarası. Buradan da yol manzarası.
Burada uydu alıcısı da mevcut arkadaşlar.
Şeye benziyor birazcık. Trene benziyor.
Evet evet, burası hakikaten güzel.
<laughs> Çok iyi.
Bunun fiyatını öğrenmek ama bir de böyle burası da var arkadaşlar. İçeride küreği, su tankı, temiz su tankı var.
Çok büyük bir alan var. Evet.
Tüpü var. İçerideki boiler dediği su ısıtıcısı bunun herhalde. Buradan geliyor.
Evet.